Evet, merhaba arkadaşlar. Ee, bugünkü dersimizde sizlere hayat boyu öğrenmenin amacı ve kapsamı hakkında bilgi vermeye çalışacağız. Ee, ünite boyunca öncelikle neler göreceğimiz diye baktığımız zaman e, öncelikle sizlere yaşam boyu öğrenmenin ne anlama geldiğini anlatmaya çalışacağız. Daha sonra yaşam boyu öğrenmeyi gerek, gerekli kılan e, faktörler, nedenler neler onu anlamaya çalışacağız. Ve son olarak e, yaşam boyu öğrenme e, ve okul öğretmen e, bu süreçte ne anlama geliyor? Birlikte bunu değerlendirme şansına sahip olacağız. Şimdi insanın yaşam boyu istihdam edilebilirliği, çalışma hayatının uzaması ve çalışma koşulları, çalışma yaşamları boyunca gelişiminin zorunlu kılınması, iş için gerekli bilgilerin dinamik doğası, başkalarıyla sosyal faaliyetlerde bulunmak gerektiği ve benzeri durumlara yönelik kültürel endişeleri gider, giderek artmakta kıymetli arkadaşlar. Gerçekten bugün e, gelişmiş ülkelere bakın, e, gelişmekte olan ülkelere bakın. Bu tarz kaygıların çok fazla olduğunu, bununla ilgili bir arayış olduğunu, hatta birçok ülkede, bizim ülkemiz dahil olmak üzere kıymetli arkadaşlar, hayat boyu öğrenmeyle ilgili bir takım birimlerin açıldığını bizler ne yapıyoruz? Gözlemliyoruz. Bunların hepsi kesinlikle bazı ihtiyaçların ortaya çıkmasından dolayı olduğunu ne yapıyoruz biz? Gözlemliyoruz. Günümüz insanların bu endişelerle birlikte sahip olması gereken en önemli ihtiyaçlardan biri, bu kadar hızlı yaşanan değişim içerisinde kendine nasıl yer bulacağıdır. Yani bugün bizler de eğer gerçekten sahip olduğumuz diplomalarla hayat boyu e, geçimimizi sağlarız, devam ederiz diye bak, bak, bakıyorsak eğer, böyle bir durumun yanılgı olduğunu kıymetli arkadaşlar kabul etmemiz gerekiyor. Çünkü <clears throat> değişen bir dünya var. Biz de elbette ki değişmek durumundayız. Bu yüzden hayat boyu öğrenme gerçekten kaçınılmaz mı? Evet, kaçınılmaz diye ifade ediyoruz. Bu değişimin beraberinde gelen bilgi, beceri ve benzeri durumlarda yaşanan ihtiyaç, insanın sürekli kendini güncellemesini zorunlu hale getirmekte. Artık eski beceriler gerektiren yeni işlerin gerçekleşmeyeceği açık. Hatta bununla ilgili bir örnek vermiştik geçtiğimiz derslerde. Bundan otuz yıl önce mühendislik fakültesinde öğrenci olsaydınız eğer, cetvellerle çizim yaptığınızı görecektiniz ve bununla ilgili hayatınızı devam ettirecektiniz. Ama gelinen nokta itibariyle cetvellerle çizim yaparak hayatınızı kazanmaya çalışırsanız size kimse iş verir mi? Elbette vermez. Ne yapmak durumundasınız siz? Mutlaka yeni teknolojiyi öğrenmek durumundasınız değerli arkadaşlar. Ülkelerin ya da bünyesindeki kurum kuruluşların bu ihtiyaçlara cevap vermede çok hızlı davrandığı, davranmadıkları göz önünde bulundurulursa, insanın hayatı boyunca öğrenme ihtiyacını şekillendirmesi ve bu süreci yönetmesi de kendisine bağlı. Yani ne yaparsak yapalım biz kıymetli arkadaşlar, kurumlar tek başına bu işte aktif olarak yer alsa yeterli mi diye baktığımız zaman yeterli olmadığını, asıl sorumluluğun bireyin kendisinde olduğunu ne yapıyoruz biz gözlemliyoruz. O yüzden İnsanların da hangi çağda olursa olsun kıymetli arkadaşlar sürekli olarak kendilerini gelişime açmaları, sürekli içinde arayış olmaları, mesleki anlamda kendine geliştirmeleri, hobi bakımından kendine geliştirmeleri son derece gerekli ve önemli olduğunu ne yapıyoruz biz ifade ediyoruz. Dolayısıyla insanın geleceğin mirasında yerini alması için ve kendi hayatının içinde de verimli, etkin olabilmesi için yaşam boyu öğrenen bireyler olması önemli mi? Elbette ki önemli. Bugün e, hep örnek veriyorum sizlere. İsveç gibi, İsviçre gibi topluluklarda e, halkın yüzde seksen gibi önemli bir kısmı hala öğrenci kıymetli arkadaşlar. Yaş olarak baktığımız zaman neden e, bu kadar öğrenci kesimi fazla diye baktığımız zaman e, herkes e, okulda olsun olmasın, genç yaşta olsun hiç fark etmeksizin e, ilgi ve ihtiyaçlar istikametinde sürekli olarak bir şeyleri öğrenmeye çalıştığını, bir takım kurslara devam ettiğini ne yapıyoruz biz? E, görüyoruz, izliyoruz. Peki bu kadar önemli olan, gelecekte de önemi giderek artacak olan yaşam boyu öğrenme nedir diye baktığımız zaman yaşam boyu öğrenme insanın farklı olaylar ve farklı sosyal etki alanları içerisinde karşılaştığı durumlar göz önüne alınarak oluşturulmuş bir kavram olarak düşünülmekte. Çünkü bu kavram birey, toplum, ekonomi, siyaset ve benzeri dinamiklerin birbiriyle bağımlı yapılar oluşturduğu düşüncesinden hareketle tanımlanmakta. Yani bu yaklaşım nedir diye baktığımız zaman yaşam boyu eğitimin disiplinler arası olduğunu, çok farklı alanlarla işbirliği içerisinde olduğunu bizler gözlemleyebiliyoruz. Evet, gözlemleyebiliyoruz. Yaşam boyu öğrenme, öğrenme yaşam boyu sürer, beşikten mezara kadar düşüncesini merkeze alan bir kavram. E, bu haliyle baktığımız zaman değerli arkadaşlar, hakikaten doğduğumuz andan ölüm anına kadar e, öğrencilik devam ediyor mu? Elbette ki ediyor. Bizler bu süreç içerisinde ne kadar çok yer alabiliyorsa kendimize o kadar gelişme şansımız var ama ne kadar dışında kalıyor ve uzaksa kıymetli arkadaşlar, geleceğin dünyasında daha az yer alacak mıyız? Elbette alacağız. Yaşam ve öğrenme e, e, kavramına baktığımız zaman hakikaten beşikten mezara kadar düşüncesinin çok merkezi bir yer edindiğini ifade etmiştik. Öğrenme doğduğumuz andan itibaren ve takip etmek için iyi bir şekilde programladığımız me- me- maceranın üzerine e, çıktığımızda e, başlıyor. O E C D'nin yaşam boyu öğrenme ile ilgili bir yaklaşım var. O nedir diye baktığımız zaman O E C D'ye göre yaşam boyu öğrenme, beşikten mezara kadar bilgi geliştirmeyi amaçlayan, tüm amaçlı öğrenme faaliyetlerini kapsayan daha kapsamlı bir bakış açısı. Yaşam boyu öğrenme çerçevesi tüm yaşam döngüsünü kapsayan, tüm örgün, yaygın öğrenme biçimlerini içeren, birbirine bağlı bir sistemin parçası olarak öğrenme fırsatları olan talebi yansıtıyor. Aynı zamanda yaşam boyu öğrenme, öğrenmeye yönelik motivasyona, kendi kendine öğrenmeye, öz yönetimli öğrenmeye vurgu yapıyor mu? Kesinlikle yapıyor. Yani bizler bugün ihtiyaç hissetmezsek kıymetli arkadaşlar böyle bir eğitimin parçası olur, peşinden koşar mıyız? Elbette koşmayız.
Hatta bırakın yetişkin eğitimini, okullarda yapılan eğitimde bile çocuklar herhangi bir konuyu öğrenmeye ihtiyaç hissetmiyorsa öğrenme şansı ne kadar diye baktığımız zaman oldukça zayıf olduğunu görüyoruz. Bu nedenle e, yaşam boyu öğretiminde e, kıymetli arkadaşlar öğrenmede kesinlikle bireylere çok önemli sorumluluk düşüyor. Bireylerin bu süreç içerisinde kendine e, ihtiyaç hissetmesi, e, kendini geliştirmeye ihtiyaç duyması son derece önemli. Ancak bu olduğunda yaşam boyu öğrenmek hakikaten çok daha fazla bir anlam taşıyor bizim için. Yaşam boyu öğrenme, bireylerin yaşam kalitelerini ve bütünlüklerini arttırmak için yaşamları boyunca kişisel, sosyal ve mesleki gelişim sağlama süreci olarak tanımlanır. Yaşam boyu eğitim, katılımcıların yaşamının herhangi bir aşamasında oluşabilecek gelişimle yönelik insancıl bir temele sahip kurumsallaşmış her öğrenme fırsatıdır. Bakın dikkatinizi çekiyorum. Yaşam boyu öğrenme dediğimiz zaman öğrenmenin sadece okulla sınırlı olmadığını, hayatın her alanında meydana gelebilecek bir öğrenme türü olduğunu burada ne yapıyoruz yine anlayabiliyoruz. Peki, yaşam boyu öğrenmenin temel amaçları nelerdir? E, kavramına baktığımız zaman ne anlamak gerekiyor bununla ilgili? Birincisi, ekonomik ilerleme ve gelişim. E, ikincisi, kişisel gelişim ve kendini gerçekleştirme. Üçüncüsü, toplumsal bilinci kazanma ve demokratik anlayış aktivite. Ne anlama geliyor bunlar? Birincisi, ekonomik ilerleme ve gelişimdi. İstihdam edilebilirlik, her bir kimsenin iş gücü piyasasında iyi bir iş edinme kapasitesi anlamına geliyor ki, hakikaten bizler de geleceğin dünyasında yer alabilmek, meslek bulabilmek, mesleğimizi çok daha iyi noktalara taşıyabilmek için kıymetli arkadaşlar, yaşam boyu eğitime muhtacız. Yani bugün her zaman söylüyorum, sadece alacak olduğunuz diplomalara bakarak e, iyi bir iş bulacağınızı düşünüyorsanız bu bir yanılgı olabilir. O yüzden e, takım çalışmasına yatkın olmak gerekiyor, işbirliğine açık olmak gerekiyor, hobilerimiz olması gerekiyor. Yani hayatın her alanında bir öğrenci olmak, hayatın her alanında meraklı olmak gerekiyor mu? Evet. İkincisi, kişisel gelişim ve kendini gerçekleştirmeydi. Yaşam boyunca kişisel başarı ve gelişim, <clears throat> ki kültürel sermayedir bu aynı zamanda. Yaşam, bireyin kişisel ilgilerini, arzularını ve öğrenmeyi devam ettirme isteğini kullanarak kişinin hayatında bireysel amaçlarını gerçekleştirmesine olanak sağlamalı kıymetli arkadaşlar. Ne zaman amacımız yok diye baktığımız zaman o zaman bitme ihtimalimiz var. O yüzden amaç insanları motive eden, bir şeyler öğrenmek için harekete geçiren en önemli unsurların başında geliyor. Amacımız yoksa az önce ifade ettiğim gibi e, bitmek tükenmek üzere olduğumuzun çok önemli göstergesidir değerli arkadaşlar. Üçüncüsü, toplumsal bilinci kazanma ve demokratik anlayış aktivite amacıydı yaşam boyu eğitimin. Aktif vatandaşlık, katılım ve sosyal sermaye anlamına geliyor. Herkesin topluma aktif bir vatandaş olarak katılmasına izin vermeli kıymetli arkadaşlar. Gelişmiş ülkelerin en önemli özelliklerinden bir tanesi sorumlu, bilinçli vatandaş yetiştirmek. Elbette ki bu konularda yaşam boyu eğitimde çok önemli bir amaç yerine getiriyor mu? Kesinlikle getiriyor. Görüldüğü üzere Yaşam boyu öğrenme sadece eğitim için bir politika değil, aynı zamanda kişinin yaşam boyu öğrenci olarak kendi kimliğinin inşası için de gerekli olan bir politika. Bugün kimlik dediğimiz konu için elbette ki e, kıymetli arkadaşlar, ergenlik dönemi önemli bir dönem ama hayat boyu kimliğimiz hala gelişim açık mı diye baktığımız zaman çok açık olduğunu, e, bu süreçte özellikle yaşam boyu öğrenmenin de çok büyük katkı sağlayacağını ne yapıyoruz şimdiden rahatlıkla ifade edebiliyoruz. Peki yaşam boyu öğrenmeyi gerekli kılan faktörler nelerdir? Ee, şöyle aklımızı bir kullanın kıymetli arkadaşlar. Neden insanlar yaşam boyu öğrenmeyi eskiye nazaran günümüzde çok daha önemsiyorlar, neden gerekli olarak kılınıyor diye baktığımız zaman bu faktörlerin belki de en önemlilerinden bir tanesi küreselleşme. Teknolojinin hızla gelişmesine bağlı olarak insanlar, toplumlar ve siyasi organizmalar olan devletlerin ilişkilerinin birbirine daha fazla bağlı olduğu, bağlandığı günümüz dünyası için dünden daha küçük bir dünyada yaşadığımızı rahatlıkla ifade edebiliriz. Dünyanın herhangi bir yerinde yaşanan olumlu veya olumsuz bir durum, olayın meydana geldiği ülkeden binlerce kilometre uzaktaki başka ülkeleri ve insanlara çok hızlı ve kolay bir şekilde etkileyebilmekte. Ortaya çıkan bu durumda ülkeler ekonomik, siyasi, güvenlik, kültürel, teknolojik, ekolojik olarak kendilerine yeni yollar çizmek zorunda kalmakta. Özellikle küreselleşme çağında insana yapılacak olan yatırım çok daha önemli hale gelmiş. Bu süreçlerin doğru, çağa uygun ve devamlı gelişir halde kalmak zorunluluğundan yola çıkarak gerek bireyler gerekse devletler bu yönde yapılacak atılımlara yönelmektedirler. Türkiye özelinde bakıldığında belli bir eğitim seviyesine ulaşmış insanların kendilerini daha çok da geliştirmek, donanımlı hale getirmek amacıyla kişisel gelişimlerine daha fazla önem verdikleri görülmekte. Devlet ise kendi eğitim kurumları aracılığıyla yaşam boyu öğrenmeyi devam ettirmek adına birçok kurs veya etkinlikle bu sürece katkı sağlamayı hızlandırmakta. Ee, bu haliyle baktığımız zaman dünyanın e, birçok ulusu kıymetli arkadaşlar gelişmişliklerini ortaya koyarken elbette ki insan vasıflarını da ortaya koyuyorlar. İnsanlar ne kadar nitelikliyse o toplumun çok daha gelişmiş olduğunu ne yapıyoruz biz ifade ediyoruz. Bugün e, çok gelişmiş ülkelerden kimler çok daha fazla göç kabul ediyor diye baktığımız zaman e, hakikaten göç alıyor bazı topluluklar ama bunların büyük bir çoğunluğunun özellikle kıymetli arkadaşlar e, niteliğiniz var mı, belli bir vasfınız var mı? Bunu çok iyi baktıklarını, kontrol ettiklerini ne yapıyoruz biz? Gözlemliyoruz. O yüzden küreselleşmeyle birlikte gerçekten yaşam boyu eğitim faaliyetlerinin çok arttığını, bir gereklilik olduğunu, artık bundan bir kaçış olmadığını ne yapıyoruz biz? Rahatlıkla ifade ediyoruz. Yaşam boyu öğrenmeyi gerekli kılan çok önemli ikinci bir faktör, ekonomi dediğimiz bir faktör.
Meydana gelen küresel süreçler ekonomik olarak da ülkelerin güçlenmesini zorlamakta. Ekonomik faaliyetler bilgi teknolojilerinin önem kazanması ve ilerlemesinin artmasıyla küresel bir yapıya bürünmüştür. Bu durum bilginin rekabet avantajını oluşturmuştur. İşletmeler faaliyetlerini bilgi teknolojileri sayesinde yaymakta ve rekabet çabalarında bilgiyi ve bilgi teknolojilerini stratejik bir güç olarak kullanmakta. Bizim de böyle bir topluluk olabilmek için kıymetli arkadaşlar, bilgi hayatımızda kullanabilmek için herkesin tepeden tırnağa mutlaka öğrenci olması, sürekli olarak kendisini geliştirmesi gerekiyor. Bugün ekonomik hayat içerisinde olup da elli yıl öncesinin teknolojisini kullanan var mı diye baktığımız zaman bu insanların geride kalma ihtimallerinin çok yüksek olduğunu gözlemliyoruz biz. Oysa ekonomik faktörler mesleğimizin çok daha geliştirmesi gerektiğini, yeni vasıflar kazanmamız gerektiğini bizlere gösteriyor mu? Kesinlikle gösteriyor. O yüzden yetişkin eğitimi, hayat boyu öğrenmeyi kılan önemli faktörlerden birisinin de değerli arkadaşlar ekonomik faktörler olduğunu ne yapıyoruz? İkinci sıraya yazıyoruz. Bilgiye dayalı ekonomide değişim o kadar hızlı ki çalışanların sürekli yeni beceri edinmeleri gerekiyor. Artı şirketler yaşamları boyunca becerilerini güncellemeye istekli ve yetenekli çalışanlara ihtiyaç duyuyorlar. Yani bugün vasfını ne kadar çok e, zayıfsa elbette ki buna göre yönelik olarak iş bulmak çok zorlaşıyor. Kazancımız o kadar düşme ihtimaline içine giriyor. Bu nedenle e, kıymetli arkadaşlar az önce ifade ettiğim gibi ekonomik motifler, ekonomik sebepler bizim yaşam boyu eğitime büyük bir gereklilik duymamızın sebebi elbette ki sebebi. Yine kültür e, yaşam boyu eğitime gereklilik e, duymamızda önemli faktörlerden üçüncüsü. Gelişmiş olan birçok devlet veya organizma teknolojisini veya sanayisini dünya pazar, dünyaya pazarlarken aynı zamanda kendi kültürel ürünlerini ve kodlarını da bu pazarla birlikte dünyanın kullanımına sunmakta. Zaten ortaya çıkan her yeni bir teknoloji beraberinde kültürü de etkiliyor mu? Elbette ki etkiliyor değerli arkadaşlar. Buna yönelik olarak bir hayat anlayışı, hayat tarzı ortaya çıkması gerekiyor. Bu da elbette ki kültürün içerisinde. Hızlı iletişim, yaygın sosyal medya kullanımları diğer toplumlardan ekonomik, sanayi ve teknolojik olarak üstün olanın kendi kültürel kodlarını ve genlerini de küresel anlamda diğer toplumlara da dolaylı bir kültürel yapı olarak sunmakta. Bu dolaylı bazen bu dolaylı bazen de doğrudan yapılan çalışmalar nedeniyle küresel bir kültürden söz edilmeye başlanmıştır. Oluşan bu yeni kültürel yapı toplumların sahip olduğu kültürel olguları sömürmekte ve insanlara yeni davranış biçimleri kazandırmakta. Bu da işin neticesinde öğrenen, araştıran, sorgulayan, farkındalık düzeyleri yüksek toplumlara ihtiyaç duyulduğu da açık bir şekilde ortada durmakta gerçekten. Yaşam boyu eğitimi gerekli kılan faktörlerden birisi kültürdü. Elbette ki bir diğeri kıymetli arkadaşlar toplum. Toplum da, içinde bulunan toplum da yaşam boyu öğrenmeyi gerekli kılan çok önemli faktörlerden bir tanesi gerçekten. Dünyadaki değişim toplumların sahip olduğu kimlikleri de elbette ki değiştiriyor. Bu değişim bilgi toplumu, bilgi toplumu, e, Bilgi toplumu ve öğrenen toplum kavramını ön plana çıkarıyor. Yaşam boyu öğrenme birçok toplumda yeni politikalarla ortaya çıkmış ve toplumsal olarak değişimleri beraberinde getirmiş. Yani bugün e, sağlıktan tutun kıymetli arkadaşlar, ekonomik faaliyetlere kadar, eğlencelerinize kadar birçok bakım, bak bakımdan toplum yaşam boyu öğrenmeyi gerekli kılıyor mu? Elbette ki gerekli kılıyor. Bizler de özellikle bu süreç içinde kaldığımızda toplum içinde rahat yaşamamız biraz zorlaşıyor. E, ve bu çerçevede kıymetli arkadaşlar arka planda kalabiliyoruz bizler. Bu yüzden toplumda özellikle yaşam boyu öğrenmeyi gerekli kılan çok önemli e, faktörlerden bir tanesi olarak ne yapıyoruz biz? Değerlendiriyoruz. Peki yaşam boyu öğrenme süreci içerisinde okula, öğretmene ne gibi görevler düşüyor diye baktığımız zaman bununla ilgili şunlar aktarabiliyoruz sizlere. Günümüz dünyasındaki değişimin hızlı bir şekilde meydana gelmesi bireysel, toplumsal ihtiyaçları da elbette ki değiştiriyor. Dolayısıyla eğitim sistemlerinin bu ihtiyaçlara cevap vermesi gerekiyor. Bu değişimin sağlanmasında öncüllerinden biri hiç kuşkusuz öğretmenlerin kendisi. Biliyorsunuz değerli arkadaşlar, toplum bir takım alt sistemlerden meydana geliyor. Bu alt sistemlerin her biri diğer alt sistemler değiştiği takdirde ne yapmak durumunda? Bunlara uyum sağlamak zorunda. Yani sizin ekonominiz, aile yapınız, siyasi anlayışınız, hukuk alanında meydana gelen değişmeler varsa eğitim de buna ne yapmak durumunda? Uyum sağlamak durumunda. O yüzden okulların da öğretmenlerin de bu süreçte elbette ki değişmesi gerekiyor. Değişim taleplerine en iyi şekilde cevap vermesi gerekiyor. Hem öğrenciye kendini keşfetmesini sağlayan, öğrenme çevresini yapılandıran, yetiştirdiği bireyleri topluma faydalı hale getirmeye çalışan öğretmenler aynı zamanda bu hızlı değişimin karşısında kendisinin de öğrenci olduğunu unutmamalı. Yani burada e, öğretmenler de ya ben bu kadar eğitim aldım artık yeterli deyip bıraktıklarında kıymetli arkadaşlar e, belli bir süre sonra işe yaramadıklarını, kullandıkları yöntemlerin işe yaramadığını, çok fazla başarılı olamadıklarını ne yapacaklar fark edecekler. E, ortaya çıkan bu değişim de elbette ki öğretmenlik mesleğinin kimliğini de ciddi anlamda etkiliyor. Öğretmenler de hayat boyu öğrenmeyle ne yapmalı sürekli olarak kendilerini elbette ki geliştirmelidirler. Öğretmen gerek mesleki gerek kişisel hayatını profesyonel bir şekilde devam ettirmek için hayat boyu öğrenen e, bireylerdir değerli arkadaşlar. Eğitimde planlanan politikaların ve uygulamaların istenilen yönde hayat bulması için odak noktası öğretmenler olmalı. Bütün yeniliklerin ya da değişmelerin uygulamaya konulmadan önce ilk yapılması gereken şey öğretmenlerin bu uygulamaları yapmaya ikna edilmesi kesinlikle. Bugün eğitim sisteminin üç tane saç ayağı var. Öğretmen, öğrenci ve programlar. Mükemmel programlar yapsanız bile öğretmenler bunu uygulayacağı için kıymetli arkadaşlar istenen kaliteyi gösteremiyorlarsa programınızın başarısız olma ihtimali var. Ama bazen çok kötü programlara bile iyi bir öğretmenin elinde farklı bir yere gelebiliyor mu? Elbette gelebiliyor. Bu ve buna benzer durumlar bize neler gösteriyor?
Sistemin kalitesi gerçekten öğretmenin kalitesini aşamıyor değerli arkadaşlar. Öğretmenin bu süreçte çok önemsemeli ve hakikaten e, yaşam boyu öğrenme çerçevesinde sürekli kendini geliştirmesi için onları teşvik etmeliyiz diye ne yapıyoruz biz? Söylüyoruz. Özetle son yüz yıl öğretmenlerin yaşam boyu öğrenenler olabilmeleri için şunlara mutlaka dikkat etmeleri gerekiyor. Hem kişisel hem de mesleki anlamda mesleki becerilerini geliştirmeliler. İkincisi, kendini sorgulayan, eleştiren, sürekli araştıran bir rolde olmalılar. Üçüncüsü, kendilerini yenilemeye açık tutmalılar. Üç, dördüncüsü, öğrenmeyi mutlaka sevmeliler. Beşincisi, işbirliği içinde çalışabilmeliler. Altıncısı, sadece kendi alanı değil, kendi alanıyla ilgili diğer alanlara ilişkin gelişmeleri de e, takip etmeliler. E, bir diğer madde, bilgi işlem teknolojilerini eğitimi uygulama noktasında becerilere sahip olmalılar. Çünkü Z nesli olarak ifade ettiğim şu anki nesil teknolojiyle yatıp kalkmasından dolayı öğretmenlerin de özellikle bu alanda kendilerini geliştirmelerine gereksinim var mı? Kesinlikle var. Öğretmen, ebeveynlerle ve diğer eğitim ortam, ortaklarıyla verimli bir şekilde ilişki kurma becerilerine mutlaka sahip olmaları. Bu da yine e, öğretmenler için son derece gerekli konulardan bir tanesi. Bir diğeri, okul hayatının sadece öğreticinin bilgi kazanacağı hayat olmaktan çıkması için farklı alanlarda uzmanlığını arttırmalı. Örneğin iletişim, liderlik, danışmanlık gibi alanlarda da öğretmenler sürekli olarak kendilerini geliştirmeliler mi? Evet, geliştirmeliler değerli arkadaşlar. Yani biz e, öğretmenlerin e, rollerine baktığımız zaman çok farklı olduğunu ama e, gerçek hayat öğretmenlere baktığımız zamansa bu rollerin çok azını yerine getirebildiğini, oysa iyi öğretmenlerin daha fazla rol oynaması gerektiğini ne yapıyoruz? Biz buradan ifade ediyoruz. Bunun için yine hayat boyu öğrenme öğretmenler için gerçekten kaçınılmaz. Yine diğer madde, yaşam boyu öğrenme çerçevesinde yeni planlamalara açık olmalı ve bu planlamaların okulda etkili ve verimli bir şekilde gerçekleşmesinde öncü olmalı diye ifade edebiliyoruz. Bilimsel ve teknolojik alanda yaşanan baş döndürücü gelişmeler okulların rollerinde de değişmelere sebep olmuş. Yani bu süreçte sadece öğretmenler mi değişmeli? Hayır. Okullar da elbette ki değişmeli. Yaşam boyu öğrenmede hem öğrencilerin hem de çevrenin ihtiyaç, ihtiyaç olan öğrenmelerden faydalanması için okulun da bu değişime açık olması gerekiyor. Okul yaşama hazırlık değil, yaşamın ta kendisi. Nereden hatırlıyoruz bu sözü? Bu sözü e, pragmatik felsefenin eğitime yansıması olan ilerlemecilik eğitim, e, eğitim felsefesinden hatırlıyoruz. Ne diyordu geleneksel eğitim felsefeleri? Okul e, yaşamın kopyası olmalı diyorlardı. Ama ilerleyici, ilerlemeci eğitim felsefesi ne diyordu? Hayır. Okul yaşama hazırlık değil, yaşamın kopyası değil. Yaşamın ta kendisi olmalı diyorlardı kıymetli arkadaşlar. Yani gerçek yaşamla okulu buluşturmak gerekiyordu.
Ee, buradan hareketle bizler de okulun değişime açık olmasını, hayatla birleşmesini, sadece eğitimin dört duvar arasında değil, hayatın içinde de yapılması gerektiğini, hatta zaman zaman hayatın örneklerini sınıfa taşımamız gerektiğini ne yapıyoruz, anlıyoruz. Dolayısıyla öğrencilerin sadece konu alanı içeriğini öğrenmelerini sağlayan okullar maalesef ki çağın ihtiyaçlarını karşılayamamakta. Yaşam boyu öğrenmede etkin olabilecek bir okulun şu hususları karşılaması gerektiğini ifade ediyoruz. Birincisi, her öğrencinin ve personelinin potansiyelini geliştirmek için stratejilere sahip olmalı. İkincisi, iyileştirme politikalarında yüksek standartlara yönelik öğrencinin ve personelin kalite ve saygı kültürünü oluşturması gerekiyor. Üçüncüsü, yöneticilerin, ebeveynlerin, iş liderlerinin ve toplumun diğer üyelerinin becerilerini, yeteneklerini ve bilgilerini kullanarak yeni öğrenme fırsatlarını yaratması ve okul stratejilerini uygulamak için mevcut kaynaklarını arttırması gerekiyor. E, dördüncüsü, öğrencinin bilgi ve deneyimlerini zenginleştiren ve yetişkin yaşamına öğrenme yaklaşımı kolaylaştıran iş dünyasıyla bağlantılar kurması gerekiyor. Bir diğer madde, bilgi ve anlayışı geliştirmek ve öğrencilerin yaşamları boyunca değişim yönetmelerini sağlamak için kişisel beceri ve değerlerin geliştirmesine dayalı programların geliştirilmesi gerekiyor. Bir diğeri, işbirlikli öğrenme fırsatlarını ağlar üzerine araştırması, tüm disiplinlerde modern bilgi ve iletişim teknolojilerini kullanması. Bir diğeri, tüm öğrencilerin hoşgörü, adalet ve farklı ırkların, inançların ve kültürlerin anlaşılmasını teşvik eden bir dünyaya bakmasının sağlanması gerekiyor. Yine bir diğer madde, ev, okul işbirliğini teşvik etmesi ve aileyi okulun hayatı ve çalışmalarına dahil etmesi gerekiyor ki zaten e, velilerden kopuk, onlarla iletişim kuramayan bir okulun başarı şansının çok zayıf olduğunu e, eskiden beri biliyor muyuz biz? Elbette ki biliyoruz. Yaşam boyu öğrenmeyi geliştirmek için tüm öğrencilerde ve, ve çalışanlarda kişisel öğrenim planlarının oluşturulması gerekiyor. Ee, yaşam koçluğu denilen bir kavram var günümüzde. Çok gelişti. Belki gelecek yıllarda bu çerçevede çok daha fazla gelişecek. Öğretmenin belki de böyle bir rolü e, kıymetli arkadaş çok daha fazla gelişecek. Herkesin mutlaka bir gelişim planına ihtiyacı var mı? Bireysel farklılığın olduğuna göre elbette ki olması gerekiyor. Çeşitli kültürel deneyimler ve ders dışı etkinlikler ile personel ve öğrencilerin vizyonunun gelişmesi, gelişmesi de, e, geliştirmesi de gerekiyor. Ve son olarak sık sık öğrenmeyi herkes için arzulanan, kalıcı ve eğlenceli bir alışkanlık haline getiren bir okul olması gerekiyor okulun günümüzde değerli arkadaşlar. Bu yüzden artık bunu, bu işi gelecek, geçmişteki yaptığımız gibi yapamayacağımızı anlayıp biraz daha öğrenciyi merkeze alan, biraz daha değerli arkadaş öğrenmeyi farklı kılan, eğlence hale getiren bir okul modelini arayış içerisinde olmamız gerekiyor. Umarım gelecek yıllarda da e, bu tarz gelişmeler olur diye ümit ediyoruz. Evet, e, bu dersimizde sizlere biraz daha yaşam boyu öğrenmenin ne anlama geldiğini, e, yaşam boyu öğrenmeyi gerekli kılan faktörleri, yaşam boyu öğrenme çerçevesinde okula ve öğretmene ne gibi roller düştüğünü e, kısa da olsa anlatma e, durumunda kaldık. Umarım faydalı olmuştur. Bir sonraki derse kadar kendinize lütfen iyi bakın.